Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdik. Ablası Gamze Erçel kardeşinin fotoğrafını paylaştı ve ona küçük sürprizler bırakın notunu düştü. Herkes Hanker çiftini çok özledi. Onlardan gelecek her yeni kareyi büyük ilgiyle izliyorlar. Ve tabii ki herkes Haziran'ı iple çekiyor. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.